Ahmet Avni Konuk'un Rast Kâr Naat'ının 83. işlemiş olduğu Şehnaz Buseli'yi özür dilerim açıklamaya çalışacağız. Sol la. Bakın hemen girer girmez. Sol la. Nasıl bir muhayyer? Muhayyer değil ki artık o. Şehnaz o.
Şehnaz. Evet.
<laughs> Direkt Şehnaz.
Evet. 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 Evet.
Girdi bakın. Sol la. Mi la la sol si sol la. Sol la sol la si do si la sol fa si la sol fa sol fa mi la la do fa sol la si do si la si do si do re do si la la sol la. Mi la la sol la do si la sol fa mi fa mi si la sol sol fa fa mi mi sol fa mi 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 re do re fa mi re do si la la si do re do si si la la sol la. Nasıl gösterdi Şehnaz'ı?
Evet, süper hocam ya.
Perde ile gösteriyor. Sol la, ben Şehnaz'ım. Mi la la sol si la sol la.
Bitti.
Ben Şehnaz gibi. Bitti. Şehnaz asıl makamı bu.
Evet.
Sol la si do si la sol fa si la sol fa sol fa mi. Bir daha la la sol fa sol la. Mi'ye düştü ama durmadan tekrar geri geldi. Eğer mi'de kalıyor olsaydı o Şehnaz perdesinin Suzdil perdesi adına döndüğünü düşünmeliyiz diyordum.
Anladım.
Ama hala o Şehnaz.
Evet.
Neden? Çünkü muhayyerle ilişkisini bırakmıyor. Hüseyin'i de Hicaz değil demiştim. Suzdil o demiştim. Eğer Hüseyin'de durursa. Durmuyor. La sol si la sol fa sol la mi do di la di do di do ra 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 ra. Neden muhayyerde buselik düşünmemeliyiz? Çünkü perdenin adı var. Yani bu yeden değil. Yeden gibi gözüken tamamlayıcı perdenin adı Nim Şehnaz değil. Yalçın Tura eleştiriyor diyordum. Aralezgi okuyor.
Evet.
Sanki Nim Şehnaz, Nim Hisar, Nim Zirgüle denmiş gibi ecdada nasıl koydunuz o Nim Şehnaz adını diyor. Nim Şehnaz değil. Şehnaz o. Anlatabildim mi?
Doğru.
Şehnaz asıl makamını gösterdi 2-0.
Gösterdi gayet güzel. Evet.
Mi la la sol la do si la sol fa mi fa mi si la sol sol fa fa mi mi. Hüseyin Hicaz değil o. Aslında sosidil oldu o perde. Bakın ben sol fa mi mi dedi.
Evet.
Peki şimdi yine aynı konuya geldik. Hep Arel Ezgi Okulu'yla öğrenenler Şehnaz'ın tamamlanması gerektiğini duymalılar. Sol natürele çevirecek. La sol sol fa diyez mi. Uzar dizdeki Hüseyin'i de uşağı alacak. Mi re do si si la la etmiyor. Hani nasıl Şehnaz bu o zaman? Diye soruyorum ben arelcilere.
Evet.
İşte Şehnaz bu kardeşim. Şehnaz'ı perdeyle verdi adam. Bitti Şehnaz. Oturuyor değil mi?
Ya, hem de ne kadar hocam. Yani ana makamın olduğu, ana makamın ne kadar farklı olduğunu bütün makamlarında görüyoruz zaten.
Bütün makamlarda ana makamın ne kadar önemli perdeyle bağlantılı olduğunu görüyoruz.
Görüyoruz, evet.
Yani diziyle hiç alakası yok.
Hiç alakası yok.
Bize anlatılan bütün gibi olmadığını öğreniyoruz.
Evet.
Bu çok kıymetli.
Yani ben şöyle Arel Ezgi okuluna göre bu Avni Anıl'ın eserini kimse izah edemezdi 119 makamı. Edebilir miydi hocam? Aynı dörtlüler, aynı beşliler. Niye ismini değiştirdin kardeşim diye sorarlardı insanlar. Evet.
Yani Arel Ezgi Okulu'nun sisteminin yetmediği nokta zaten, yani noktayı açıklayabilen bölüm işte hakikat tarafı, edvar tarafı olduğu için o tarafa yöneldim ben de 21 yıl sonra.
Evet.
Hep onu söylüyorum ya size.
Evet.
Abi çok acı çektim, çok acı çektim. Yani açıklayamaz noktalara geldim. Nasıl açıklayabilirim diye düşünürken hop, halbuki Şehnaz işte bakın.
Hocam
Yani öyle bir muhayyer. Buyurun.
sizinle tanışıncaya kadar zaten dörtlü beşli öğretimine, izahına hiç inanamadım. Kendimi zorlasam dahi. Hani kendimi zorladım ama hep böyle yok, oturmadıydı. Hatırlar mısınız sizinle ilk tanıştığımızda ha işte dedim ya, ben adını koyamamıştım. Adını sizden ana makam olarak sizden duydum ve şimdi taşlar yerli yerine oturdu. Artık herhangi bir makamı veya herhangi bir melodiyi parçalara bölerek izah edebilmek ufkum açıldı. Yani izah edebilirim edemem başka ama çok çok çok
Estağfurullah. Edersiniz. Çünkü çok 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 akılda kalıcı bilgiler çünkü.
evet, evet, evet,
Edersiniz. Mesela şeyi söylemişizdir. Mesela Didem yüzüne.
evet,
La da La, si, do, si, la, sol, la.
Evet.
Niye öyle giriyor? Yani muhayyerde buselik yapıp y'den alıp muhayyer kalmak demek değil o.
Evet.
Şehnaz'ı vurdu, muhayyerde durdu o.
Değil, asla değil. Asla. Asla değil. Tabii.
Seyit Nuh'un eserini hatırladım. Ona bakmıştık sizde.
Evet.
Yani Şehnaz bakın o kadar güzel gösteriyor ki burada.
Çok.
Sol, la, mi, la, la, sol, si, sol, la, sol, la, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, la, la, sol, la, sol, fa, sol, la, mi, do, di, la, di, la, ra, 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 ti, ri, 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 ra. İşte Şehnaz.
Evet.
Sonra mi, la, la, sol, la, do, di, la, sol, fa, mi, fa, mi, si, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi dedi. Sol, fa, fa, mi, mi dedi. Mi, re, do, re, fa, mi, re, do, si, la. Hop. Hemen. Bakın neden mi'yi re diyezli yapmadı? Hisar olmasını istemedi. Hisar olmasını isterse spire gidecek iş çünkü.
Evet. Evet.
Yani yukarıda spir hatırlıyorsunuz Şehnaz başlıyordu. Sonra da re diyezli Hüseyniler yapıyordu. O re diyezli Hüseyniler de Hisar'dı. Şehnaz'dan sonra Hisar yaparsa ne olacak? Spir olacak.
Sipir olur. Evet.
Spire gidecek iş. Spire gitmesin diye bakın yapmıyor. Mi, sol, fa, mi, mi, re, mi yapabilirdi. O zaman spir Buseli'ye gidecekmiş.
Evet. Sipir olur. Evet.
Biliyorlar bu işi, biliyorlar.
Evet.
Mi, mi, re, re, do, re, fa, mi, re, do, si, la. Hop Buseli. La, si, do, re, do, si, si, la, la, sol, la. Buselik zaten hep aynı çözümlendi.
Evet.
Geldik Segah'a.